Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA 2022 videosuyla sizlerle birlikteyiz. Öncelikle buradayken kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 72 overall'a ulaşmışken, Acun abi gerçekten bizi çok beğeniyorken hızlı bir şekilde arkadaşlar final maçını oynayacağız. Bakalım Acun abinin bizi beğendiğini biliyorum. Bakın ilk 11'de sonunda yer bulmayı başardık. Takımın en yüksek overall oyuncusu benim. Burada ben neden oynatılmıyorum abi? Tamam takıma yeni geldim. Tamam gençim. Ama ben bu takımda oynamak istiyorum abi. Smith olarak oynayalım bakalım o zaman. Haydi bakalım. Evet Acun abi sağ olsun bizi, ben bu kadar buradan yakardım, yalvardım. Yüksek ihtimalle bizi duydu. Teknik direktörle iletişime geçti. Bu çocuğu kaçırmayalım, değerlendirelim gibisinden. Bakın arkadaşlar daha ne yapsın bu adam. Smith evet topu kaybetti. Neyse çok fazla antrenman yapmaya gerek yok. Antrenmanları simüle edeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten çalışmaları kendim düzenledim. Şu girişe bir bakalım. Gerçekten stadyum uçuk yani şu an.
Well, it is a stadium that absolutely oozes history.
Hull City Tigers, Kaplanlar, yani stadyum çok güzel arkadaşlar.
Here we are at San Siro in Milan. I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
Final maçına yakışır, yaraşır bir final olacak.
And we have action from the pre-season final just seconds away.
Şimdi Joao Smith'i görüyorsunuz 9 numaralı formasıyla.
It's Hull City, and they face Venezia.
Maçın hedefleri 7.5 rating oyna.
Well, it's been a really good tournament so far, Derek. Let's hope the final will do it justice.
Güzel, güzel bir görevimiz var.
The quality of football and entertainment has been excellent. Pre-season games can often be lethargic affairs, but that's not been the case here.
Basılı tutalım. Geçelim artık maça. Evet, final maçında Forvet'te artık ilk 11'de yer almayı başardık arkadaşlar. Şimdi Smith. Smith tek başına ileride.
This attack looks highly promising.
Ama Smith için fark etmez. Smith için fark etmez derken fark edermiş.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Ultimate Team'e bazen kendimi çok kaptırıyorum arkadaşlar.
The high press was on, and that's happened.
Ultimate Team performansları. Abi topla buluşmak için daha ne yapsın bu Joao Smith?
Well, I still don't know how he kept that out, Derek.
Enerjiyi de hiç kontrol etmiyoruz bu arada, ben onun da farkındayım.
It's a fantastic save to keep it all square.
Oğlum o nereye pas be kardeşim be. Şimdi wow Smith istedi.
Still on level terms, moving the ball nicely.
Smith.
To take the lead.
Smith vurdu.
Oh, I couldn't convert.
Yanlış yere. Olsun olsun. Denemekte fayda var. Tekrar izliyoruz. Pas atabilirdi. Ama neden aslında? Kendisi gol atması varken 1907 bu arada Fenerbahçe'nin kuruluş tarihinde burada hatırlayalım. <clears throat> Hadi bakalım. The Tigers gerçekten kaplanlar tribünlerde sağ olsunlar büyük destek var. Hissedebiliyoruz. Bunu sadece ben hissetmiyorumdur bence. Bütün takımı arkadaşlarım olarak hissediyoruz arkadaşlar. Arkamızdaki desteğin farkındayız. Presinizi yapın çocuklar. Vurdurmadın aferin sana. Vurdurmadın aferin. Kale onu yemezsin diye düşünüyorum. Bravo kale. Şimdi kaleciden pas istiyorum. Umarım bizi görür. Lan oğlum o ne? O nasıl bir pas be dostum ya. Abi takım da iyi top oynuyor bu arada. Biz bu adamlarla oynamadık mı ya?
Bravo kale. Ben ne yapıyorum gene burada? Allah rızası için ben ne yapıyorum burada? Wow Smith geldi, topu aldı. Te defanstan te kaleden. Wow Smith verdi şimdi. Tekrar istedi ama. Wow. Wow. Ah, offside'ın farkında değiliz. Özür dileriz. Ya şut bu arada. Ben bir kafa topu daha istedim. Sanki hafiften döneceğiz artık boyuna. Takım arkadaşlarımın desteği sıfır şu anda bana. Ben çalım ata ata kendim atacağım herhalde, böyle gözüküyor. Wow Smith. Smith. Smith vursa çok güzel olacaktı ama orada şutu çıkartamadı. Takım arkadaşlarının serzenişi var mı bilmiyorum. Olmaması gerekiyor çünkü anca tek başıma oynadığım zaman kaleye gidebiliyoruz. Kaç maçta kurtardım onları. Herkes onun farkında zaten. Verdi. Verdi. Wow. Wow. Bunu atman lazım. Wow. Çabuk ver. Wow. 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 Wow Smith. Final maçında da damgayı vuran isim oldu. Gerçekten onu tebrik ediyoruz. Gol sevincini yaptı. Ve kolu bırakıyorum şu anda. Bu golü izleyeceğiz. Wow Smith bireysel oynadığı zaman çok sağlam oynuyor. O yüzden bu adama dayanıklılık lazım arkadaşlar. Ben dayanıklılık vereceğim bu adama biraz. Çünkü koşması gerekiyor. Enerjisinin bitmemesi gerekiyor. Çok güzel bir gol attı bu arada. The Tigers'lara da selam olsun buradan diyor. Ve taraftar grubuna selamını yolluyor. Güzel bir gol ile. Haydi bakalım. Baskımızı yapalım ileride. Artık zaten ilk yarının sonu. Oo, pas atacaktım, atamadım. Bu arada 10 ratingle oynuyorum. Gerçekten çok iyi oynamadım. Çok hata da yaptım hatta. Ama yine de iyiyiz yani. Kötü maçı başlattık. Şöyle Wow Smith pası istedi. Wow Smith pası istiyor. Wow Smith adeta bir oyun kurucu unvanı aldı şu anda. Ver bir daha. Ben şimdi hareketli pas atamıyorum mesela. Onu açmak istiyorum. Wow Smith. Wow Smith. Wow Smith. Tek başına getirdi buralara kadar topu. Yine enerjisinin içine etmeyi başardı gerçekten. Onu da tebrik ediyoruz. <clears throat> Süper bir enerjiyle oyuna devam ediyor. Biraz enerjik olarak bitmiş vaziyetteyiz. Onun da farkındayım. Ah, alsa onu. Wow Smith gene ne yapıyor buralarda? <clears throat> Hayır hayır hayır. Kale. Helal helal helal. Benim emeklerim boşa gitsin istemiyorum gerçekten şu anda arkadaşlar. Verilmiş o kadar emek var. Vermiş olduğumuz o kadar emeğin lütfen yani boşa gitmesin. Hayır kale. Helal takım, helal takım. Ver bakalım oğlum o zaman Wow Smith kardeşimize. Smith verdi pasını. Ya bu oyunda bakın şu oyun gerçekten ara paslar çalışmıyor ya şu oyunda. Helal oldum sana. Bana atmayın oradan da.
This transfer and whether it would go ahead.
Ver bakalım o zaman Oha Smith'e.
It's finally been confirmed, Stuart.
Oha Smith'ten de uzun bir top.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have a bright future ahead of him.
Oha Smith orada adamları gerçekten akıl oyunları yapıyor.
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
Ah, bir ara top tık tık. Verkaç denesek de <clears throat> çok da başarılı olamıyoruz. Ya biraz bireysel oynayasım geliyor şimdi, yalan söylemeyelim. Hayır, vurdurmayın ona.
Still work to do. Terrific piece of effort.
İstedi ve aldı. Bakın hareket yapamıyor adam. Uy, uy, çok kötü oldu ama geldim topu aldım.
And now they have the ball back.
Ah, yanlış yerde top istedim ya. Ama gene geldim. Bir daha geldim. Ben hep buralardayım. Şu an bütün sahaya gerçekten arkadaşlar etki eden bir oyuncu varsa o da benim.
Jean-Pierre Nsame.
Tam bir joker oyuncuyum. Smith pas istedi.
And giving the ball away. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Smith uzun bir pas atmak istedi.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Oyuncular gerçekten şu anda bitmiş vaziyette. Yani ne diyeyim bilmiyorum ya. Pas atıyoruz.
Well, that's how to break the spirit of the attacker.
Şimdi Smith. Abi ara paslar niye geçmiyor ya?
He did well to cut it out.
Allah Allah. Tamam kısa pas oynuyorum abi. Bırakıyorum üçgen tuşunu ya. FIFA 2022 gerçekten biraz değişik olmuş ya.
Vinicius. And now passing it through.
Kaleciyi açtım. Kaleciyi ben açtım.
It's away by the keeper.
Kalede de etkim var. Kalede de. Kalede de benim etkim var.
Well, as you can see from those stats, their creativity has been really good.
Bravo oğlum. Wow Smith. Bakın üçgen atacağım, atamıyorum artık, korkuyorum.
They've dominated play at times. They've got the ball into the final third with great ability.
Wow Smith çok oynuyor topla ya.
But when they've got it there, the finishing just hasn't been good enough.
Gerçekten hiç pas yok adamda.
And that's been their problem.
Yoruldu yoruldu adamın enerjisi bir dakika olmuş 70. Ama maçtan çıkmak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynadığımızın kanaatindeyim yani.
20 minutes to go in this one.
İlk maçlarda da görmüş olduğunuz üzere sonradan girmeme rağmen gene bütün maçları ben kazandırdım. <clears throat> Bakar mısınız ya? Daha ne yapsın bir adam?
Greg Doherty.
Smith adeta oyun kurucu.
Well, sitting deep like this might be a dangerous game.
Smith istedi tekrar. Smith.
He's given it straight to the opposition.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak bak bak. Olaya bak. Neyse bu sayede oyundan da çıkmamış oluyoruz. Çok koşuyoruz. Takım olarak çok yorulduk.
A very good tackle.
Final maçı. Yani umarım bunu kazanırız ki. Hocam. Bakın vuruyorlar.
Ball's gone.
Topla çok oynuyorum ya. Tutamıyorum kendimi. Tek başıma maç kazanmak istiyorum belki. Olamaz mı ha? Acun abi görüyorsun değil mi abi?
Excellent ball with the whistle.
10 rating oynadım abi ya. Takıma final maçını kazandıracağım yani.
Oh, right in the nick of time.
Uzun bir top istedim ortaya doğru. Herkes bunun farkında. Verdiler sağ olsunlar. Yanlış yere indirdim ya.
Deserves credit for winning the ball back.
Geldim oraya alırım. Geldim oraya alırım. Smith verdi. Smith oraya da geldi. O topu da ben istiyorum dedi. Bir daha istiyorum dedi.
And possibilities here.
Hareket deneme adam.
Snuffing out the danger.
Hareket deneme. Tekte atsan bana şu an gole gidiyorsun.
Can they do something positive on the counter-attack?
Bak gece saat kaç diye bağıramıyorum uyanacak komşular diye.
Helal sana be adam, helal. Uzun bir pas istedi. Smith tekrar istiyor, tekrar. Abicim o nasıl kötü bir pas. Savunmaya da geldi. Kötü müdahale. What? Oğlum gittim topu aldım. Nasıl kötü müdahale? Evet bak kötü pas istedim mesela burada. <clears throat> Ama adamların da yeteneklerini de harbiden bazen düşünmeden hareket ediyorum arkadaşlar. Adamlar yani takımın şu anda en iyi ratingli oyuncusu benim. Genç yeteneği. Bazen adamların overall'larını düşünmediğim oluyor gerçekten. Özür dilerim o yüzden herkesten. Ama veririm. Tekrar püh rezil. Attığı pasa bak. Son dakikalarda adamlar gerçekten preslerini yapıyorlar. Gol yemek istemiyorum. Final maçı. Son 3 dakika dayanın adamlar.
Well, he couldn't quite get it on target, but at least they're making chances now.
Kardeşler. Çıkartma beni. Heh, iyi. Smith hala oyunda ya. Smith 10 rating oynayalım. Smith'i kim çıkartacak bu saatten sonra? Smith bir de kafa topunu alır mı? Ah alamadı. Helal helal tamam. Smith uzun bir top ayağına doğru yolladık adamın ya. Pasa bakar mısın ya? Smith istedi. Smith Allah. Çık çık çık. Smith gitti aldı. Smith. Smith. Ona pres var. Final maçında ikinci golüne gidiyor. Smith. Smith vuramadı. Smith çok güzel ilerledi bu arada. Orta istiyor. Smith son pozisyon, artık finalde şampiyon oldular. Finalde şampiyon onlar. Smith arkaya aşırttı. Şampiyon. Hull City şampiyon. Acun Ilıcalı'nın takımın sahibi olan Acun Ilıcalı geliyor ve bizim Joao Smith'i gerçekten tebrik edecek diye düşünüyorum ben.
Well, it certainly does, Derek. It's a good win for them and great preparation for the season ahead. The manager will be pleased with this.
Çünkü takıma gerçekten maçı kazandıran oyuncuyuz.
He's got a lot of good things to take from this tournament. They've been outstanding.
Şimdi güzel bir kupa töreni olacak. Hull City taraftarlarına armağan ediyor Joao Smith attığı golü. <clears throat> Herkes genç yeteneği şu anda tebrik ediyor gerçekten arkadaşlar.
Well, it might only be a pre-season tournament, but it's always special to come out on top.
Kameramanlar geliyor. Takım arkadaşları.
And you can see just how happy the players are.
Yani Joao Smith hep sonradan girdi.
Look at those celebrations.
Hep sonradan girdi. Ama bir kere az oynadı ve yine maçı kazandırmayı bildi. Kötü başladığımız turnuvada bu şekilde görmüş olduğunuz üzere şampiyonluğu alıyoruz ve Joao Smith. Evet Joao Smith. O da kupayı öpmek istiyor.
Well, it doesn't matter how important the competition is, you always want to win, and that's what they've done here.
Çok istiyor kupayı kaldırmak. Joao Smith çok mutlu. Yaptığı işlerle çok gurur duyuyoruz. Joao Smith de geldi. Takım kaptanı Deneyim'in miydi? Tam hatırlamıyorum. Takım kaptanının elinde kupa. Oley!
Well, it's a good habit to have, Derek.
Gerçekten tebrik ediyorum takım arkadaşlarımı da.
Keep lifting those trophies. It's a great start for them.
Tebrik ediyorum. Kupayı ben de istiyorum. Görüyorsunuz Joao Smith kaptanı yanında. Herkes tebrik ettiğini farkındayım ben de zaten.
Tebrik ediyoruz ya. Kupa kaptanın ellerinde. Bravo çocuklar.
Plenty of photographers here, so the players can share their victory with the world.
Fotoğraf çekiliyor. Hoa Smith nerede? Neredeyim ben?
Well, fantastic, Derek, and they've set down a marker here.
Fotoğrafta nerede yer alıyorum? Yine oradayız, yine oradayız. Hull City Şampiyonlar Kupası şampiyonu oluyor. Ve artık kadroya dahil olduğumu düşünüyorum. İlk Hull City takımını biraz yüksek yerlere çekmek. Hatta Şampiyonlar Ligi'ne katılacak kıvama getirebilmek. Yalnız bizde iyi teklifler gelirse Manchester City olur, Manchester United olur, Liverpool olur, Barcelona olur, Real Madrid olur. Bunları tabii ki değerlendireceğiz. Kazanan Hull City. Tebrik ediyoruz Hull City'yi. Final maçında gerçekten çok güzel bir oyun ortaya koyduk. Ve ilk 11'de de yerimizi aldığımızı düşünüyorum. Oyuncunun gelişimine hemen şöyle bir göz attığımız zaman <clears throat> gayet güzel bir gelişim sağladığını şu an ben düşünüyorum. Beceri puanımız yok. Fiziksel olarak bayağı yükseldik. 73'lük 77 gücüne geldik. Evet, artık yavaş yavaş lig başlıyor arkadaşlar. Final maçını tek bir video olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lig başladığı zaman da artık videoları sizlerle paylaşacağım. İlk 11'de artık yerimizi aldık. Yani görmüş olduğunuz üzere ilk 11'de artık biz de varız dedik. Artık işte sezon öncesi sağlam performansı çok iyi. Sıradaki maçta seni ilk 11'e alacağım. Maçlarımızdan rekabet seviyesi artıyor. Yani daha zor bir görev seni bekliyor. Buna hazır olduğunu umuyorum. Birlikte büyük işler başarmayı heyecanla bekliyorum. Bol şans demiş. Hull City Teknik Direktörü sesimizi duydu. Oyunumuzu gördü. Her oyun 10 ratingle oynadım. Sağ olsun o da bizi gerçekten gördü. Ve artık ligde ilk 11'de olacağız. Bundan sonra lig maçlarıyla sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yukarıdan da FIFA videolarımıza, şuralardan yüksek, burası değilmiş. Şu taraftan bir yerden FIFA videolarımıza gidebilirsiniz arkadaşlar. Kartlara da koyacağım. Bizleri takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.